Demokrasi Haber T V'nin Siyaset Kulvarı programının bu haftaki konu Sayın Sezgin Gülcan. Sezgin Gülcan, Yurt Partisi Güngören İlçe Başkanı. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Yeter Bey.
Şimdi sevgili başkan, <clears throat> sizin e, siyasi geçmiş bayağı eski.
Evet.
E, Türkiye'nin şu anki konumunu, iç ve dış politikalarını yakından takip ediyorsunuz. Demokrat Parti geçmişiniz var.
Evet.
Daha sonra Yurt Partisi'de görev yaptınız ve Yurt Partisi'nin Tunceli adayı oldunuz, milletvekili adayı da oldunuz. Şimdi önümüzde yedi ay sonra bir iki bin on beş genel seçimleri var. Fakat e, barajın indirilmesinin gündeme gelmesi, işte yüzde üç e, barajını aşan siyasi partilere devlet yardımının yapılması, e, evde derler ya Anadolu'da turşu kurar gibi <clears throat> son günlerde parti kurulmaya başladı.
Evet.
Yani hemen hemen her gün bir bakıyoruz sabah, öğlen, akşam bir parti çıkıyor. Zannedersem şu anda yüz üç tane falan oldu. Şimdi önce e, Yurt Partisi'nin şu anki konumu ne?
Yurt Partisi
Yani teşkilatlarınız tamam mı? Seçime girebilecek misiniz? E, iki bin on beş seçimlerinde umudunuz ne? Neler bekliyorsunuz? Buyurun.
Yurt Partisi iki bin iki yılında kuruluşundan hemen sonra katıldığı seçimlerde e, yeni bir parti olmasına rağmen teşkilatlarını çok hızlı şekilde tamamlamış e, ve beklemediğimiz bir oy olmasına rağmen sıfır nokta doksan yedi gibi bir oy almış.
Evet.
E, bizim genel başkanımız Saadettin Tantan Bey e, gerek Emniyet Müdürlüğü döneminde gerek İçişleri Bakanlığı döneminde halkın sevgisini, güvenini kazanmış, e, temiz geçmişiyle her zaman için bu ülke geleceğine ışık tutabileceğine inandığımız bir liderdir.
Tamam, orada hemfikiriz. Bugün bile Saadettin e, Tantan'ın geçmişi konuşulduğunda Emniyet Müdürlüğü döneminde herkes e, çok dürüst bir kişi olduğunu, asla yanlışa müsaade etmeyeceğini söylüyor. Az önce sohbette de siz söylediniz, bir bağış bile almadığını.
Kesin. Kesinlikle.
Evet, buyurun.
Ee, Türkiye'de son günlerde konuşulan seçim barajının e, üçlere indirilmesi. E, bu bizim için avantaj oluşturur mu? Aslında biz bunu da çok üzerine durmuyoruz.
Evet.
E, bizim ülkemizde yüzde otuza varan bir kararsız seçmen grubumuz var. Maalesef bu kararsız seçmen grubu kerhen de olsa e, bugün mecliste bulunan partilere oy yapmaya devam ediyor. Çünkü güven duyabileceği özellikle e, milliyetçi, demokrat, bu ülkenin manevi değerlerine saygılı E, kitleyi toparlayabilecek bir lider e, olmadığı için mevcut siyasi partilere oyunu vermeye devam ediyor. Bu yüzde otuzlara varan kararsız seçmene hitap edebilecek bir altyapıda kurulmuştur Yurt Partisi. Ve hedef olarak da bu yüzde otuzluk e, kitlenin beklentilerine cevap verebilmeyi hedefleriz.
Yani siz diyorsunuz ki bizim yani barajın kaldırılması, yüzde inmesi bizi bağlamıyor. Biz şu anda e, dediğiniz gibi kararsız bir yüzde otuzlara yakın seçmen var.
Evet.
Biz e, bu seçmeni tabii. Peki Yurt Partisi'nin bu kararsız seçmeni etkileyebilecek kadrosu var mı? Mesela
Yurt Partisi'nin kuruluşundan bugüne kadar çalışmalarında e, genel başkanın hep birlikte çalıştığı e, akademik seviyeden, e, devlet erkanından çok fazla derecede e, büyüğümüz vardır. Parti yapılanmasında da bunlar her zaman için e, ön planda tutulmuştur. Kaldı ki Türkiye'nin sorunları bellidir. E, Türkiye'nin sorunlarının çözümleri e, çok uzun yıllardır yapılan araştırmalarda, meclis araştırma komisyonlarında, üniversitelerin yaptığı araştırmalarda, dosyalarda saklıdır. E, bu dosyaları çıkartıp uygulama cesaretini göstererek bu sorunlar çözülebilir. E, ve Türkiye'nin önemli bir yolsuzluk problemi vardır.
mesela siz Yurt Partisi olarak on yedi Aralık operasyonunda ortaya çıkan işte bakanların çocuklarının karıştığı yolsuzlukla ilgili nasıl bir değerlendirme yaptınız?
Sadece on yedi Aralık değil, on yedi Aralık öncesinde de Türkiye'de yolsuzluklar oldu.
Evet.
Ee, bu gazetelere yansıdı, televizyon programlarında bunu halkımız uzun süre izledi. Türkiye'nin siyasi geçmişine baktığımız zaman her zaman için e, yolsuzluklar oldu.
Oldu ama yani bakan ve bakan çocuklarına kadar suçüstü yakalanmadı.
Evet.
Yani burada ayyuka çıktı.
Burada ayyuka çıktı.
Evet.
Şimdi
Veya açıktan açıktan yapılmaya başladı.
burada Yekta Bey üzerinde durulması gereken önemli bir konu var.
Evet.
Maalesef halkımız yolsuzluklara prim verir hale geldi. Ee, sizinkiler yaptı, bizimkiler de yaptı.
Ya da çalsın ama bana inat ediyor.
Ee, evet. Ee, evet.
Ya benim hırsızım iyi hırsız demeye başladı.
Çalıyor ama şunu da yapıyor ee, gibi bir e, algı oluştu insanımızda.
Evet.
Ee, ve insanımız bir çaresizliğe itildi. Biz e, gezilerimizde şunu görüyoruz. Temiz insanlar siyasetten korkar hale geldi.
Konuştuğumuzda insanlarla şunu söylüyorlar. Biz görev almak istiyoruz ama e, baskı var.
Baskı var.
Nasıl bir baskı var? E, benim oğlum memur, görevden atılır. İşte benim e, orman işletmesinde işlerim var, ben bir daha iş alamam gibi çok fazla ayrıntılar var.
Yapamam.
Ve e, bugün değişik partilerden aslında A K P'li olmadığı halde A K P'ye katılmış eski dostlarımız var. E, bunlarla oturup konuştuğumuzda, çay içtiğimizde şunu görüyoruz ki bu insanlar gerçekten işlerini koruyabilmek için onların yanında bulunuyorlar.
AK Parti. Peki şöyle de diyebiliriz. Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bugün bizim köken, mesela sizin Kastamonu.
Evet.
Ee, bir dönem önce M H P Belediye Başkanı'ydı. Bugün Kastamonu'da AK Parti Belediye Başkanı oldu. Dengesi var. Aslında Kastamonu'nun ağır seçmen taban yapısı Demokrat Parti. Doğru mu?
Kesinlikle biraz önceki muhabbetimizde de bunu belirttik. E, Kastamonu'nun bugün e, bin yüz yetmiş dokuz köy ve mahallesinin dört yüzü demokrat kökenlidir.
Evet.
En azını söylüyorum size. E, tabii ki Kastamonu'da son seçimde belediyenin A K P'ye geçmesinin de sebepleri var. E, Kastamonu'da maalesef Milliyetçi Hareket Partisi nasıl olsa biz her zaman burayı kazanırız e, gibi bir algıyla hareket etti.
Evet.
E, bu algıdan dolayı da bence yeterli çalışmaları yapmadılar. E, AK Parti Kastamonu'ya birçok vilayete yüklenmediği kadar yüklendi. Ve böyle bir sonuç geldi.
Şuraya e, mesela birçok e, Anadolu'nun birçok yerinde işte e, sosyal yardımlarla oyunu koruyor AK Parti.
Evet.
İşte anasına bakıyor, bir yardım veriyor, babasına bakıyor, çocuk yardımı, işte ilkokul e, öğrencilerin kitapları bedava biliyorsunuz. İşte ineğini veriyor, arasını veriyor. Bana da diyor oy vermezseniz verdiklerimi geri alacağım dediğinden dolayı oyunu muhafaza ediyor. Gerçek bu. İşte bu gerçeği yıkmak için ne yapmak lazım? Çünkü toplum e, bir nevi uyuşturuldu. Algılamıyor artık. Diyor ki nasılsa ben oradan alırım. İktidarda kim olursa olsun. Eskiden öyle değildi. Eskiden insanlar kendisine hizmet edeceği partinin iktidara gelmesi için mücadele ediyordu. Bugün hiç yapmıyor. Gidiyor, oyunu veriyor, çıkıyor. İlgilenmiyor. Diğer X partinin adayı kim, programı ne, hiçbirine bakmıyor. Bu algı nasıl yıkılacak?
Yekta Bey, E, bu algı konuşmamızın başında belirttiğim halkın itibar edeceği bir liderle e, bu kararsız seçmenimizin ve diğer partiler içindeki ülke meselelerine duyarlı seçmenimizin e, yapacağı birlikte çalışmalarla çözülecek bir konu. Şimdi şu
Aslında siyaseti yeniden mesela özellikle merkez sağ siyasetini yeniden dizayn etmek.
dizayn etmek.
Çünkü mesela bugün az önce dediğim gibi Kastamonu'da Demokrat Parti ağırlıkta olmasına rağmen bugün ili yok.
Evet. Maalesef.
İlçeleri yok. Birçok yerde mesela İstanbul gibi metropolde parti yok. İşte Anadolu'nun birçok yerinde yok. Şimdi siz Yurt Partisi'ni konuyu oraya getiriyor.
Evet.
Yurt Partisi'ni önümüzdeki günlerde şu an bir e, açıklamıyoruz ama ciddi bir çalışma var. Şimdi söz verdiğimiz için açıklamıyoruz. Daha tam oturmadığından dolayı.
Evet.
Ee, önümüzdeki günlerde merkez sağ diye tabir ettiğimiz e, yapıyı yeniden yapılandırabilir mi?
Yurt Partisi'nin e, merkez sağla da sınırlı kalmamakla beraber bu ülkenin ulusal güçlerini, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir bütün olarak menfaatini, Türkiye Cumhuriyeti'nin çevresindeki komşularıyla olan ilişkilerini sağlam bir zemine oturtabilecek projeleri mevcuttur.
Toparlayabilir mi?
Bunu az önce de söyledim. Bunlar raflarda bekleyen zaten akademisyenlerimizin, meclis araştırma komisyonlarımızın e, yaptığı çalışmalarda sabittir. Şimdi bazı örnekler verebilir miyim bilmiyorum.
Tabii tabii tabii.
Ee, İspanya'nın iki tane komşusu var.
Evet.
Birisi Fransa, birisi Portekiz. İspanya yapmış olduğu dış ticaretinin yaklaşık yüzde altmışını bu iki ülkeyle yapıyor.
Evet.
Aynı örneği Meksika için verebiliriz. Şimdi bizim etrafımızda, Türkiye'nin etrafında Suriye, Irak, İran, Gürcistan, Ermenistan, Rusya, Bulgaristan, Yunanistan ve Batı Trakya'nın devamında eski köklerle bağlı olduğumuz e, dağılmış Yugoslavya'dan ayrılan devletler var. Biz ticaretimizin yüzde yirmisini bu kadar ülkeyle yapamıyoruz. Güneyimize indiğimizde burada domates yetişmez. Burada sebze meyve yetişmez. Buranın içeceği su bile sıkıntılıdır.
Evet.
Kuzeyimize baktığımızda Rusya petrol, doğalgaz ve silah sanayisi dışındaki bütün tedariğini ithalat yoluyla karşılamaktadır.
Evet.
Bizim çevremizdeki bu potansiyellere baktığımızda bugün bunların yüzde yirmisini değerlendiremediğimizi görüyoruz. Ben zaman zaman Rusya'ya, Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetlerine sıklıkla gidiyorum.
E, oradaki soydaşlarımızın beklentisi de bu yönünde. Ve umutsuz bakıyorlar. E, dolayısıyla e, bu pazar payını genişleterek Türkiye'yi Avrupa'ya, Amerika'ya, uzak coğrafyalara asla muhtaç etmeden ekonomik olarak çok hızlı bir şekilde kalkındırmamız mümkündür.
Peki. Şu an <clears throat> e, güzel söylüyorsunuz da e, Türkiye'nin tarım politikaları çöktü. Yani biz şimdi domatesin tohumunu İsrail'den alıyoruz. Biliyorsunuz geçen gün e, televizyonda izledim. E, siz de Kastamonlusunuz. Ben de Orduluyum.
Evet.
E, bize toprağa eksen bir ton patates çıkar, doğru mu?
Evet.
Domates çıkar. Öyle topraklarımız var. E, domatesle patatesin <laughs> klonlanacağını artık e, söyle gündemimize geldi.
Evet.
İşte e, yine Kastamonu örneğini veriyorum. Hayvancılık bitti. Ekim yok. E, samanı bile ithal ediyoruz. Tarım da çöktü.
Evet.
Sizin e, bu tarım politikalarına nasıl bakıyorsunuz? Veya siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önce e, Türkiye'nin tarım politikası olarak e, cevaplayalım isterseniz.
Evet.
E, Türkiye bizim <clears throat> lise yıllarımızda e, dünyada hiçbir ülkeye muhtaç kalmadan kendi kendine yetecek yedi ülkeden birisi diye bize anlatılırdı.
Doğru.
E, bugün bakıyorsunuz Kars'tan Edirne'ye kadar hayvancılık dediğiniz gibi çökmüş. İthal e, canlı besiler bu ülkeye getiriliyor. E, bir tarım ve hayvancılık ülkesi olan Türkiye'ye Hollanda'dan, İstanbul büyüklüğündeki Hollanda'dan e, et ve süt ürünleri getiriliyor.
Can hayvan.
Evet, canlı hayvan getiriliyor. Üç tarafı denizlerle çevrili olan e, bir ülkemiz var ve İskandinav ülkelerinden dondurulmuş balık getiriliyor. E, benim çocukluk yıllarımda Marmara Denizi'nde yüz yirmi çeşit balık yaşadığı anlatılırdı.
Evet.
Bugün sanıyorum ve mevsimsel geçişlerle yirmi çeşit balığımız var. Biz bu imkanlarımızı maalesef hep göz ardı ettik. Ee, bunları canlandıracak projelerimiz olmadı.
Ya da kasıtlı olarak bunlar bitiriliyor.
Ben kasıtlı olarak bitirildiğine inanıyorum.
Evet, ben de söylüyorum.
Ee, kesinlikle e, kasıt arıyorum. Ee, neden kasıt arıyorum? Bununla ilgili ta çocukluğumdan e, gelen e, siyasetle ilgilenen bir ailenin çocuğu olduğum için e, on beş on altı yaşlarımdan beri ülke gündemini televizyondan, gazeteden hep takip ettim. Benim elimde bugün yaklaşık yirmi beş yıllık gazete arşivi var. Köşe yazıları, araştırma yazıları elimde bugün var. Onları fotokopiyle silinmesin diye e, çoğaltıyorum ve saklıyorum, tekrar tekrar okuyorum.
Ee, az önce siz çok güzel bir örnek verdiniz. Bizim bazı sebzelerimizin tohumları dışarıdan ithal ediliyor.
Onun için millette böyle algı şey oldu. Ruhsuz bir topluma doğru gidiyoruz.
Ee,
Hiçbir tepki yok. Hiçbir şeye insanlarımız tepki göstermiyor.
kesinlikle e, bugün Antalya'da bildiğim kadarıyla e, buna alternatif bir e, şirket kuruldu. Tohum üretim merkezi var. Bu tür merkezlerin çoğaltılması gerekiyor. E, Türkiye Cumhuriyeti e, yetiştireceği salatalığın, domatesin e, tohumunu üretemeyecek kadar aciz bir ülke değil. Bu ülkenin üniversitelerinden, ziraat fakültelerinden, veterinerlik fakültelerinden her yıl binlerce gencimizi mezun ediyoruz.
Ama onlar da çaycılık yapıyor.
Ama, ama evet, bu arkadaşlarımızı istihdam edecek kaynaklar oluşturmuyoruz.
Çünkü ziraat odası bitti.
Ha burada maalesef yeni neslin de eksikliklerini ben görüyorum. Şimdi yeni nesilde bir algı oluştu. Ee, meslek öğrenmiyorlar. Ben işletmeyi bitirdim, işletmeci olacağım. Ben kamu yönetimini bitirdim, ben kaymakam olacağım. Ama Türkiye'nin yıllık kaymakam ihtiyacı altmış küsür. Yani binlerce çocuğumuzun her birinin.
Ama bunu işte devlet hani e, bilirsiniz siz. Devlet Planlama Teşkilatı var.
Evet.
E, eskiden güzel çalışıyordu. Mesela seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda bozulmaya başladı. doksanlı yıllardan sonra bozulmaya başladı. Bunu Devlet Planlama Teşkilatı işte ne kadar kaymakam eksiğim var, öğretmen eksiğim var, işte doktor eksiğim var, bilmem ne eksiğim var diye planlayıp mesela şu anda üç yüz bin öğretmen var atama bekleyen.
Evet.
üç yüz bin öğretmenin otuz bini alınacak diye müjde veriliyor. Geriye kalıyor iki yüz yetmiş bin öğretmen atamasını bekliyor. E buraya mesela üç yüz öğretmen alacağını ihtiyaçla bunun planlamasını neden yapmıyorlar acaba?
Eğitim politikamız,
Evet. Şimdi tarımdan eğitime geçtik.
e, tabii tarım da eğitimle e, tamamlanacak önce.
Aynı, aynı ona geliyor. Mesela tarım, e, siz hani Anadolu'ya çok gidiyorsunuz, geziyorsunuz.
Evet.
Bir de e, Kastamonu oldunuz. Biliyorsunuz e, tarım kooperatifleri vardı.
Eskiden vardı.
Evet. Şimdi bu kooperatifler e, tarımdan ziyade e, köyde bulunan on ineğe değişik değişik evlerde var gibi gösterip o köylüye kredi veren kooperatifler haline geldi. Yani işlevi aslında çıktı.
Kesinlikle öyleydi.
Şimdi kredi veren banka gibi, gibi oldular. Bunlar hep yanlış politikalar değil mi?
Bunlar derinine indiğimizde tabii ki çok yanlış ve kasıtlı politikalar. Ee, tarım diyoruz, tarım üzerinden gidiyoruz. Ee, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Kastamonu'da neler yetiştirilebileceği, o toprak yapısında hangi ürünlerin yetiştirilebileceği ve başarılı olunabileceği Atatürk'ün sağlığında tespit edilmiş.
Evet.
Denilmiş ki burada keten, kendir, elma, armut, erik gibi ürünler yetiştirilebilir.
Bugün bizim çocukluk yıllarımızda dalından koparıp yediğimiz, adını saydığımız meyve türlerini bile bulmak çok zor.
Yok.
Keten, kendir gibi ürünlerin tohumunu dahi bulmak zor. Ben bunu bir hobi olarak bulmak istedim.
Bulamazsın.
İnanın bulamadım.
Evet, mesela ben e, geçtiğimiz yıl Kastamonu'ya gitmiştim. Mesela ne güzel pancar turşusu yapmışlar.
Evet.
Şey pardon, e, pancar reçeliydi herhalde. Pancarın reçeli yapılmış, işte şey yapılmış. Gayet güzel doğal şeylerimiz var. Bunlara e, kasıt olarak köylümüzü bitirdiler. Mesela bir yaylaya gitmiştim. E, yaylada e, buzdolabı, market var. <laughs> Çamaşır makinesi var. E, e, işte gittiğimiz ev sahibi marketten yoğurt alıyor. Eskiden analarımız, büyük annelerimiz biliyorsunuz yaylada yapardı, <laughs> yağını yapardı, altı ay kalırdı.
Evet.
Şimdi özellikle tarımı bitirdiler. Peki siz e, sık sık dolaşan bir kişisiniz. İşte arşiv güçlü. Yani Türkiye'nin iç ve dış politikasında umarım e, rahat takip ediyorsunuzdur. Şu an Türkiye'nin iç politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu an Türkiye'nin iç politikasını, evet.
Yani mesela bu açılım şu an Doğu bölündü. Ee, daha dün izledim televizyonlarda kimlik kontrolleri yapılıyor. Ee, mahalle muhtarlıklarında P K K'nın bayrakları asılı. Bir nevi yani gayri resmi olarak verildi. Siz buna nasıl bakıyorsunuz?
E, burada biraz derine girebilir miyiz?
Tabii.
Tabii ki
O zaman bir dakika reklam arası verelim.
olabilir.
Derine gireceksek bölmeden devam edelim.